Herkese selamlar. Bu sabah talihsiz bir olay yaşadık ve kediden dayak yedik. Evet, kedi bildiğiniz saldırdı. Köpeğime ve bana gezerken durduk yere saldırı gerçekleştirdi. Ve güzelce dayağımızı yedik, eve geldik. Şimdi anlatırken komik gibi geliyor ama gerçekten o anda çok farklı şeyler yaşadım. Korktum, çığlık attım hatta. Daha bu sabah olduğu için hazır sıcağı sıcağına böyle sizinle duygularımı, düşüncelerimi paylaşmak istedim. Şunu diyecek olabilirsiniz. Ya Onur, memlekette bu kadar çok sorun var, ölümler var, işte Covid var, bilmem ne var. Sen gidip bir kedi tırmaladı diye ortalığı ayağa mı veriyorsun? Hayır, öyle değil tabii ki. Ama bu konuda gerçekten çok ciddi bir konu arkadaşlar ve bilinçlenmeliyiz. Çünkü bir sokak hayvanından, yabani bir hayvandan kuduz virüsünü kaptığımız zaman %100 bir şekilde ölümle sonuçlanıyor. Bakın %100 diyorum. Tabii ki ne kadar çok böyle bir durumda yapılacakları bilsek de yıllık 60 bin ölüm varmış. Sadece kuduzdan, evet, yani kuduz virüsünden 60 bin insan ölüyor her yıl. Ben de tabii ki böyle bir durum yaşadığımda hem size bu durumu anlatayım hem bireysel olarak neler yapabiliriz? Yani böyle bir durumla karşılaştığımız zaman ne yapmalıyız? Ve hatta böyle bir durumla karşılaşmamak için ne yapmalıyız? Bunlardan bahsedeceğim. Anlatacağım bilgileri de hem doktorumdan hem Dobi'nin veteriner hekiminden aldım. Benim için de değişik bir tecrübe oldu. Hem bilgilendireyim hem de sizlere bu anımı anlatayım dedim. Bugün 1 Temmuz Perşembe 2021. Sabah saat 9 gibi evden çıktık yine Dobi ile. Normal bir gezmemizi yaptık. 10-15 dakika sonra parkın içine girdik. Parkta da yine dolaştık ve yürüyüşümüzü yaptık. Tam parktan çıktık, yola çıktık, yani asfalta, sokağa çıktık. Yaklaşık 3-4 metre ileriden siyah bir kedi bize doğru pıtık pıtık böyle geliyordu. Dobi normalde çok uysal bir köpek. Hiçbir köpeğe, hiçbir hayvana, hiçbir insana saldırmaz. Aynı şekilde yanımıza yaklaşan kedinin oyun için geldiğini zannetti benim köpeğim. Bu arada köpeğimin ismi Dobi. Yakından takip edenleriniz biliyor ama belki etmeyenleriniz varsa da bilmiyor. O yüzden Dobi Dobi diyeceğim. Benim köpeğim 1 yaşında. Neyse, kedi geldi. Hiç durmadı. Yani bir duraksama yapmadı. Şöyle bir falan belli hareketlerde bulunmadı. Direkt Dobi'ye saldırdı. Çünkü daha önce böyle Dobi'yi sevmeyen veya korkan kediler oldu biliyorum. Nasıl tepki vereceklerini biliyorum. Kediler genel olarak kendi olan bölgesini korur. Yavruları varsa onu korur. En kötü ihtimalle kendisini korur. Bundan dolayı da şöyle bir sırtlarını kabartma hareketi yaparlar. O da herhalde Kendini daha büyük göstermek için yaptığı bir hareket. Çünkü vahşi doğada kendini kabartma vardır hayvanlarda. Daha iri, daha büyük, karşı tarafa gözdağı verecek bir savunma biçimidir aslında. Ve eğer ki biz herhangi bir kedinin yoldan geçerken alanına girdiysek, korkuttuysak bu hareketi yapar. En kötü ihtimalle şöyle geriye doğru çekilerek bir pençe atar. Ya da kık diye kıklar işte, pıslar bir şey yapar. Bu kedide hiçbiri yoktu arkadaşlar. Geldi. Bu arada bir dakika bir su içeyim. Geldi direkt Dobi'ye pataküte daldı. Yani Dobi de hiç böyle ulan bir havla değil mi? Bir şey yap, korkut, kaçır. Yok. Kapan dayak yedi. Dayak yiyor yani. Bir şey yapmam lazım. Normalde böyle durumlarda kedi veya köpek geldiğinde, başka bir hayvan geldiğinde ayağımı yere vuruyorum. Hat mat yapıyorum. Böyle hayır diyorum. Sert bir şekilde tepki vermeye çalışıyorum. Yine öyle yaptım kediye. Bu sefer kedi bana saldırdı. Önce sağ bacağımdan başladı. Burama kadar, yani belimin birazcık yukarısına kadar çıktı ve tırmaladı. O anda büyük ihtimalle çığlık attım. Çok net hatırlamıyorum ama böyle bağırışmalar falan oldu yani. Ben bir de ne kadar çok hayvan sevsem de mesela bizim bahçemizde de kediler var. Onlara mamalar alıyorum, yemekler veriyoruz, evden veriyoruz. Ama o anda gerçekten korktum ve çok irkildim böyle. Çok kötü bir histi. Hatta şu anda da bacaklarımın fotoğraflarını görebilirsiniz. Böyle çekebildiğim yere kadar çektim. Daha içlerde, arkalarda falan da var. Her yeri tırmık. Biraz daha fazla kanamıştı aslında. Eve gelir gelmez Aymel pansuman yaptı. O ilk kanını, fazla akan kanı toparlamıştık. Neyse ben bir şekilde kediyi böyle bacağımdan attım. İkinci kez bacağıma gelince bu sefer vurdum. Yani vurdum derken bacağımdan savurdum böyle. Yaklaşık 2 metre belki 3 metre kadar ilerimize gitti kedi. Ama tekrar geldi üstümüze. Dobi'ye geliyor, bir bana geliyor. Bir Dobi'ye vuruyor, bir bana vuruyor. Yani çok güzel dayak yedik. O anda orada bir güvenlik kamerası varsa, başka birisi kayıt aldıysa <laughs> bilmiyorum. Ben öyle bir şey varsa görmek isterim o anımı. Sonra dedim ki bu kediyle baş edemeyeceğiz. Yani devam edecek bizi dövmeye, tırmalamaya, ısırmaya. Dobi'yi çekiyorum. Hadi Dobi kaç diyorum, koş diyorum, bir şey yapıyorum. Dobi'nin o anı ne yaptığını da anlamadım zaten, göremiyorum. O öyle bir an ki yaklaşık 2-3 dakika sürdü. Yani böyle anlık bir gelişme değildi arkadaşlar. Geldi kedi tırmaladı gitti gibi bir şey değil. Bir mücadele içindeydik. Biz Dobi ile koşa koşa kaçmaya başladık. Sonra bir baktım Dobi benim önümde gidiyor. O hiç arkasına bakmadan koşmaya başladı. Ben böyle dönüp dönüp arkama bakıyorum, kedi geliyor mu diye. En sonunda atlattık. Daha devam etmedi bizi takip etmeye ama nasıl nefes nefese kaldım. Yani böyle nefes alamıyorum artık. Bitti ciğerlerim.
Hem koşmaktan hem o adrenalinden. Bizim burada böyle parklar sıra sıra arkadaşlar. Aralarında sokaklar var. Biz işte o sokaklardan bir tanesinden böyle kaçtık. Farklı bir parka girdik. Orada da bir tane kadın sigara içiyormuş. Ya ne oluyor dedi, böyle işte sesler geliyor, bağırışmalar falan, bir şey yok inşallah. Dedim abla kedi saldırdı. He o zaman tamam dedi. Ya he tamamım var yani, sanki bir şey değilmiş gibi her yerimizi parçaladı kedi ya. Neyse koştur koştur eve girdik. Seslendim hemen Aymel'e, gel dedim. Yani Dobby'nin ayaklarını falan sil. Ben kendim yatağa attım. Yani koltuğa attım. Şortum vardı zaten altında. Bacaklarımı da görebiliyorum. Hemen o anda baktım. Daha yolda hiç bacağıma falan bakmadım. Ki bacağımın bu kadar fazla çizildiğini hissetmedim bile. O adrenalinle, o heyecanla hissetmiyorsun. Sonradan bayağı böyle jilet kesiği gibi acımaya, yanmaya başladı zaten gördükçe. Bu da çok acayip psikolojik bir şey. Yani yaranı görüyorsun, o zaman yanmaya, acımaya başlıyor. Bu da ilginç. Neyse hemen evde batikon vardı. Yani tentirtiyot aynı şey. Bir pansuman yaptık. Ben hemen atladım gittim sağlık ocağına. O arada da olanları hatta Instagram'da story olarak paylaştım. Instagram'dan takip edenler görmüşlerdir. 10-15 tane falan herhalde hikaye attım. Kısa kısa böyle özetledim ne olduğunu. Bu arada Instagram'dan birçoğunuz da izleyenler de varsa geçmiş olsun dileklerini iletti. Hepinize tekrardan teşekkür ederim. Birçoğunuza dönüş yaptım zaten mesaj yoluyla. Neyse sağlık ocağına gittim. Yani aile hekimliğine gittim. Orada kuduz aşısı yokmuş. Sadece tetanoz aşısı varmış. Yakınımızda bir tane özel hastane var. Orayı aradık. Orada da bulunmuyordu. Mecburen eğitim araştırma hastanesine gittik. Neden mecburen dedim? Çünkü çok kalabalık oluyor devlet hastaneleri. Özellikle son dönemde Covid'le de beraber iyice bir yoğunlaşmış halde. Pek o ortama girmek istemedim ama mecbur kaldık. Kardeşim sağ olsun motosikletiyle götürdü. Beraber gittik. Neyse orada işte muayene ettiler. Baktılar işte bir şey var mı, dikişlik bir durum var mı diye. Sonrasında da kuduz aşısı verdi arkadaşlar. 4 doz oluyorum ben kuduz aşısını. İlk gün bugündü. Bugün oldum. Sonra 3 gün sonra, bir hafta sonra, 14 gün sonra gibi böyle periyotlarla kuduz aşısı yapılacak. Aynı şekilde tetanoz aşısı da onu da bir defa oldum zaten. Hastanede işimiz bittikten sonra da eve geldik. Bu süreçte neler yapmamız gerekiyor birazdan bahsedeceğim zaten. Dobby'yi merak edenleriniz olabilir. Ondan bahsedeyim. Dobby'de enteresan bir şekilde, yani köpeğimde hiçbir çizik, yara, bere bir şey yoktu. Ben yine de veterinerine götürdüm. Veteriner hekimimiz de baktı. Zaten biz Dobby'nin gerekli aşılarını periyodik bir şekilde daha önceden beri yaptırdığımız için herhangi bir risk teşkil etmedi bize. Bugün de zaten çok sıcaktı. Yoğun ve yorucu bir gün geçirdik. Evet, hikayem ve günüm bu şekildeydi. Peki neler yapmamız lazım? Nasıl önlemler alabiliriz? Böyle bir durumla karşılaştığımızda nasıl bir yol izlemeliyiz? Ben bir uzman değilim tabii ki, sağlık çalışanı da değilim.
Ama bugün tecrübe ettiklerime, araştırdıklarıma ve doktoruma, Dobi'nin veteriner hekimine sorduğum ve aldığım bilgilere göre size de bunları anlatacağım. Öncelikle böyle bir durumda en çok korkulması gereken şey kuduz. Kuduz bir virüs arkadaşlar. Viral bir virüs ve çok eski tarihlerden günümüze kadar ulaşmış bir virüs. Kuduza yakalanmış insan veya hayvanın tedavisi de bulunmuyor. Bu yüzden de çok riskli bir şey. Tedavisi bulunmadığı gibi de kesinlikle ölümle sonuçlanıyor. Yılanlarda, kertenkelelerde, farelerde, sincaplarda, tavşanlarda bulunmadığı söyleniyor. Ben yine de beni bir tavşan ısırsa herhalde gidip korkudan hastaneye tekrardan başvururdum. Eğer ki bir hayvan kuduzsa size tırmalayarak, ısırarak veya salyasını işte ağzınıza, yüzünüze, gözünüze bir yerinize değdirirseniz bu şekilde geçirebilir. Kuduz hastalığı beyne etki eden bir hastalıkmış arkadaşlar. O yüzden vücudumuzda da mesela bir kedi, köpek ısırığında ayağımızda mı, boynumuzda mı, yüzümüzde mi olması çok önemli. Beynimize ne kadar yakın bir bölgede olursa o kadar hızlı bir şekilde temas ediyor aslında. O yüzden böyle bir durumla karşılaşıldığında ilk yapılması gereken şey ısırık veya çizik bölgesinin bol sabunlu suyla yıkanmasıymış. Yaklaşık 5 dakika falan yıkamanız gerekiyor. Ben mesela bunu bilmiyordum. Sonrasında en yakın sağlık kuruluşuna başvurun diyorlar. Fakat sağlık kuruluşu derken arkadaşlar mesela ben aile hekimliğine, sağlık ocağına gittiğimde onlarda kuduz aşısı yokmuş. Benim kendi aile hekimimin önerdiği şey gidip bir eğitim araştırma hastanesinin acil bölümüne kayıt yaptırmam, kayıt açtırmam ve orada muayene olmam. Tabii kuduz kuduz diyorum ama oradaki kedinin veya köpeğin kuduz olduğunu kesinlikle net olarak bilemeyiz. Bu bilinmezlikten dolayı da kesinlikle aşı yapılıyor. Yanına bir de tetanoz aşısı yapılıyor arkadaşlar. Aynı şekilde tetanoz da vücudunuza bulaştığı zaman yine ölümle sonuçlandıracak bir hastalık yaratıyor. Burada önemli bir nokta var. Ben doktora gittiğimde bugün doktor bana 5 yıl içerisinde tetanoz aşısı oldum mu diye sordu. Ben de oldum dedim. Yaklaşık 3 yıl önce ben çalıştığım şirkette olmuştum tetanoz aşısı. Bunu belirttiğimde de tamam onun 5 yıl etkisi var. O yüzden sana tetanoz aşısı yapmıyoruz dediler. Fakat şöyle bir şey var, benim içime sinmedi. İş yeri hekimine ulaştık ve yaptıkları aşının 1 yıl geçerli olduğunu söylediler. Bundan dolayı da ben bunu evde öğrendiğim için tekrardan aile hekimliğine gidip tetanoz aşımı yaptırdım. Sonrasında bana hastanede sordukları soru arkadaşlar, kedi seni ısırdı mı yoksa tırmaladı mı? Bakın bu da çok önemli bir detaymış. Eğer ki doktorunuz veya aşıyı yapan hemşire size bunu sormazsa, yani belki de sormayı unutabilir. O anda bir dalgınlık, insanlık hali, sonuçta hepimiz insanız. Siz mutlaka böyle bir durum yaşarsanız ısırdı mı, Tırmaladı mı bunu belirtin. Bana hastanede bir form doldurtturdular. Formda kendi adımı, soyadımı ve adresimi, telefon numaramı falan istediler. Aynı şekilde temasa geçtiğim hayvanın da işte sahibi varsa onun bilgileri, sahibi yoksa bir sokak hayvanıysa, yabani bir hayvansa bu olayın nerede yaşandığı ve hayvanın eşkalini orada istediler. Ama ben tabii ki hastaneye bu formu bıraksam da gidip kendi bulunduğum belediyeyi arayıp bir ihbarda bulundum. İşte bu noktada gerçekten önemli çünkü siz böyle bir durum yaşamasanız da etrafınızdaki hayvanlar belki kapınızın önünde, belki parkınızda, çevrenizde gördüğünüz garip davranışları olan, salyası olan, saldırgan, çünkü kuduz hastalığı bolca salya böyle ağız kenarlarında köpüklü köpüklü salya yapıyor. Hayvanları agresif ve saldırgan yapıyor. Çünkü ısırma isteği duyuyorlar. İştahsızlıkları oluyor. Sudan korkuyorlar ve su içmek istemiyorlar. Böyle durumlarda çevrenizde gördüğünüz hayvanlar varsa lütfen ihbar edin. Ben kendi bulunduğum belediyeyi aradım. Bu arada Büyükşehir Belediyesi'ni değil, kendi bulunduğum ilçe belediyesini aradım. Bu tarz durumlara belediyelerin veterinerlik bölümleri ilgileniyormuş. Çözüm bölümü denilen bir departmanları vardı. Oradaki kadın yardımcı oldu ve kaydımızı açtı. Yaklaşık bir saat geçmeden hemen beni aradılar. İşte biz oraya doğru ekip olarak geliyoruz. Tam olarak nerede gördünüz, eşkalini verir misiniz, size nasıl bir temasta bulundu gibi bazı sorular sordular. Bu konuda gerçekten takdir ettim. Yani bir saat içinde dönüş yapıp hemen geldiler. Size bir hayvan saldırmamış olabilir arkadaşlar. Çevrenizde, sokağınızda, kapınızın önünde gördüğünüz, kuduz olduğundan şüphelendiğiniz hayvanlar olursa mutlaka ve mutlaka kendi bulunduğunuz belediyeye, belki köyde oturuyorsanız muhtarlığa, yani belli bir yere bunu söylemeniz, bildirmeniz gerekiyor. Çünkü daha demin de söylediğim gibi kuduz ölümcül bir hastalık ve çok hızlı yayılıyor. Yani o kedi veya köpek başka bir kediyi ısıracak, tırmalayacak, bir şey yapacak. O da kuduz olacak. O ona yayacak, o ona yayacak. Sonra insanlara yayacaklar. Çok hızlı bir şekilde yayılıyor ve aynı şekilde çok hızlı bir şekilde ölüme götürüyor. Bundan dolayı da sizi bir kedi köpek tırmaladığında, ısırdığında da devletimiz şunu diyor: bunu bana bildirmek zorundasın. Yani sen ısırıldıysan, tırmalandıysan hastaneme geleceksin, kayıt altına alacağım seni ve her zaman gözlem altında duracaksın. Zorundasın diyor. Zorundasın ibaresi çok önemli. Parklarda, bahçelerde çocuklar oynuyor. Bir çocuk kediyi sevdiğini zannedebilir veya bir köpeği sevdiğini zannedebilir. Gerçi kuduz olan bir hayvanı sevmek çok kolay değil ama Onun salyasına temas edebilir ve o salyayı kendi ağzına götürebilir. Kedi veya köpek bir yerini çizer, ısırır, bir şey yapar fakat çocuk bunu belli edemez. Canının yandığını size söyleyemez ve fark edemezsiniz. Yine ölümle sonuçlanır. Gerçekten çok önemli ve çok ciddi bir konu bu. Bunun önüne geçebilmemizin yolu da dediğim gibi şüpheli gördüğünüz hayvanları ihbar edin. Böyle söyleyince komik geliyor. Evet, şüpheli bir hayvan gördüm, lütfen gelin der gibi. Ama gerçek bu arkadaşlar. Ben bugün yaşadığım olaylarda gerçekten etkilendim. Kiminize sıradan ve normal şeyler gibi gelebilir. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşadım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Videomuz birazcık uzun oldu. Kusura bakmayın. Şimdiden hepinizden özür dilerim. Bana ve Dobby'ye geçmiş olsun dileklerini ileten bütün dostlarıma, bütün sevdiklerime şimdiden teşekkürlerimi bir borç bilirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. O zamana kadar bol müzikli günlerde kalın. Kedilere, köpeklere bu ara pek yaklaşmayın. Hoşça kalın. Bay bay.